Birbirimizi görmemeliyiz.
Bunu söylemek kolay.
Başka çaremiz yok. Eğer beni sahiden seviyorsan benden uzaklaşmalısın. Selma'yı, Cem'i düşün.
Hepsini düşünüyorum.
Ne olur hiçbir şey söyleme.
Son sözüm bu mu Meral?
Evet, yalvarırım git Ömer.
Meral. Peki Meral.
Ömer, bu karşılaşmayı ne sen ne de ben isteyerek hazırladık. Bizi farkında bile olmadan zalim bir aşkın ağına düşüren kaderin bir oyunu bu. Fakat ne olursa olsun onu yenmemiz lazım. Bana hem evini hem de kalbini açan, hayatta en büyük dostum, canımdan çok sevdiğim Selma'ya ihanet etmektense ölmeyi tercih ederim. Ne olur, vicdanımı dinleyip mantığımı kullanabilmem için bana yardımcı ol. Beni bir daha arama. Benden kurtulamayacaksınız amcacığım. Bu sefer de yanınızda hemşire olarak çalışmaya geldim.
Seni yanımda görmek beni sevindirir tabii. Ama bana hala maziden kaçıyorsun gibi geliyor.
Bilmem ki. Belki de istikbalden kaçıyorum bu defa.
Sana çantamı karıştırma diye kaç defa söyledim ha? Senin canın dayak istiyor galiba.
Kahvaltı olduğu gibi duruyor. Neden bir şey yemedin?
Canım istemiyor, midem iyi değil.
Al, meyve suyunu getirdim.
İstemem.
Olmaz. Bunu içeceksin.
Öf! Ne olur üstüme varma Selma, zaten canım sıkılıyor.
Ne oldu sana Ömer? Son günlerde ne kadar kırıcı oldun. Yanına yaklaşmaya korkuyorum.
Affedersin. Önemli bir davam var. Müdafaa unsuru bulamıyorum, sinirlerim çok bozuk.
Ne olur Ömer. İşinle ilgili huzursuzlukları eve getirme.
Haklısın. Normale dönmeye çalışacağım, Allah'a ısmarladık.
Ömer, gene unuttun.
Affedersin.
Güle güle.
Alo? Ha, Selma yavrum sen misin?
Nasılsınız babacığım? Yok, mühim bir şey yok. Hatırınızı sorayım dedim. Meral yanınızda mı?
Selma seni istiyor.
Merhaba. Nasılsın Selma?
İyiyim. Ee, şimdi hesap ver bakalım. Bize hiç haber vermeden Antalya'ya kaçmak ne demek oluyor? Hafta sonunda Ömer'le geliyoruz, seninle o zaman hesaplaşırız artık.
Hafta sonunda buraya mı geliyorsunuz? Ee, yok, <laughs> tabii memnun oldum. E, fakat çok uzun yol, yorulacaksınız. E, tabii özledim. Evet, evet, tamam. İyi günler.
Ne diyor Selma?
E, Cumartesi günü buraya geleceklermiş de onu haber veriyor.
Güzel.
Neredesin be şekerim? Biliyorsun bugün Antalya'ya gidiyoruz. İnsan biraz daha erken gelmez mi?
Ne yapayım, mahkeme uzadı. Karşı tarafın avukatı gevezenin biri, adam susmak bilmiyor ki.
Eşyaları hazırladım. Sen onları valize yerleştiriver, ben de Cem'e bakayım. Cem? Baban sana çantasını karıştırma demedi mi? Bırak bakayım o kağıtları. Çıkar o gözlüğü. Bir de puro. Ah, şu ellerinin haline bak, kir içinde. Hadi koş, koş yıka bakayım onları.
Ömer, bu karşılaşmayı ne sen ne de ben isteyerek hazırladık. Bizi farkında bile olmadan zalim bir aşkın ağına düşüren kaderin bir oyunu bu. Fakat ne olursa olsun onu yenmemiz lazım. Bana hem evini hem de kalbini açan, hayatta en büyük dostum, canımdan çok sevdiğim Selma'ya ihanet etmektense ölmeyi tercih ederim. Ne olur, vicdanımı dinleyip mantığımı kullanabilmem için bana yardımcı ol. Beni bir daha arama.
Bak anneciğim, ellerimi yıkadım. Hasta mısın anneciğim?
Tamam. Valiz hazır. Böyle becerikli bir kocan olduğu için iftihar edebilirsin. Neden öyle bakıyorsun bana? Ne mi var?
Hiç, hiçbir şeyim yok.
Hadi öyleyse. Durmadan bir an evvel yola çıkalım. Şu Meral'i bir türlü anlayamıyorum. Durup dururken gidip Antalya'ya yerleşmesine ne lüzum vardı sanki? Ama sen onu İstanbul'a dönmeye ikna edebilirsin. Sen beni dinlemiyorsun.
Yo, dinliyorum.
Evden ayrıldığımızdan beri öyle dalgınsın ki... Canını sıkan bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Meral, bak kimler geldi.
Bulduk. Yemek çok lezzetli olmuş.
Meral'in marifeti.
Bu kadar iyi aşçı olduğunu bilmiyordum.
Ben müsaade isteyeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Hastaneye, bu gece nöbetçiyim.
Nöbetçi misin?
Evet amca, nöbetçiyim.
Kaçta bitiyor nöbet?
Sabaha karşı dörtte. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Meral'i hastaneye kadar arabayla bırakayım.
Tabii, olur.
Bu saatte belki o hasta bulamaz.
Nasıl istersen.
Meral! Meral, daha ne kadar zaman benden kaçacaksın? Seninle konuşmam lazım.
Lütfen kolumu bırak Ömer. Konuşacak hiçbir şey yok. Sana her şeyi yazdım. Ne olur karının yanına dön.
Ne yapıyorsun burada yalnız başına?
Eski resimlere bakıyordum. Meral'le ayrılmaz iki sevgili arkadaş olduğumuz günleri hatırladım. Yani seni tanımadan evvel.
Sizi ben mi ayırdım demek istiyorsun?
Yo, hayır. Dostluğumuzu kimse bozamaz. Hatta sen bile.
Biraz hava alacağım ben. Meral, Antalya'dan gönderdiği mektubunda neler yazıyor, oku da ben de dinleyeyim.
Kocamdan kalan miras meselelerini halletmek için Zonguldak'a gitmem gerekti. Hareketim o kadar ani oldu ki sizlere veda edemedim. Veda diyorum. Çünkü uzun müddet orada kayınvalidemin yanında kalmak niyetindeyim. Belki de oraya yerleşeceğim. Selmacığım, birlikte geçen uzun senelerimiz boyunca bana bir kardeşten daha yakın oldun. Amcam da bana daima bir evlat muamelesi yaptı.